CHP'deki koltuk kavgasında tansiyon her geçen gün daha da yükselirken CHP yönetimi de yine partililer tarafından ağır eleştirilere maruz kalıyor. Sert bir çıkışla CHP'ye yüklenen son isim eski Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz Ateş. Partisinin muhalefet olmanın ötesinde gayrimilli bir duruş sergilediğini savundu, adeta ateş püskürdü. İHA'ya, SİHA'ya karşı çıkıyorlar, doğalgaz keşiflerine dahi üzülüyorlar dedi. Hatta suçlamalarını daha da öteye taşıdı. Partisini FETÖ üzerinden eleştirdi. Eğer CHP dik dursaydı 15 Temmuz darbe girişimi gerçekleşmezdi dedi.
Partimiz dik dursaydı bu 15 Temmuz darbe girişimi de olmazdı.
Ortalığı karıştıracak tespiti CHP'nin eski Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz Ateş yaptı. 15 Temmuz darbe girişiminden partisini sorumlu tuttu. CHP yönetimi örgüte teslim oldu dedi.
Sayın Bahçeli MHP dik durdu, kutluyorum. Ama benim de içinde olduğum yönetim dik duramadı. Yönetim teslim oldu.
CHP kontenjanından dağıtılan 39 milletvekili üzerinden de FETÖ uyarısı yaptı.
Parlamentoda bunları CHP'yi soydular. CHP'nin sırtından 39 milletvekilini ki bunların büyük bir bölümü FETÖ iltisaklı, FETÖ damgalı kişiler. Şimdi bu yetmedi. Şimdi blöfle yerel seçimlerde de eksik kalan, dışarıda kalan FETÖ'cülerin bir kısmını da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kontenjanından bu sefer yerel yönetimlere koyacak.
CHP'li Ateş katıldığı canlı yayında partisini zehir zemberek sözlerle eleştirdi. CHP gayrimilli duruş sergiliyor imasında bulundu.
Uçak gemisi yapıyoruz. Karşılar doğalgaz bulunuyor, üzülüyorlar.
Karadeniz'de bir yer bulduk işte buradan doğalgaz ya da işte petrol çıkacak falan diye neredeyse bayram edeceğiz.
İHA yapıyoruz karşılar, SİHA yapıyoruz karşılar.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Ateş partideki koltuk savaşı içinde açtı ağzını, yumdu gözünü.
Sayın Kılıçdaroğlu diktatör de yönetimi demokrat mı?
Bence bu kötülüğü.
Suç ortağı bunlar. Bunlarla bu değişim olmaz.
Ateş sözlerini seçimlerini kazanacağına %1 bile ihtimal vermedim dediği Kemal Kılıçdaroğlu'na istifa çağrısıyla bitirdi.